Dur bir dakika, nerede başlayayım? Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fire Boy and Water Girl oynuyoruz. Yani Ateş ve Su oynuyoruz. Ateş ve Su'yu daha önce çok ama çok oynadım. O yüzden nasıl oynayacağımı biliyorum. Şöyle play dedim. Tamamdır. Birinci seviyeden başlıyoruz. Tamam. Şimdi ilk önce sudan başlayalım. Ha yok, suyun işi zor. O yüzden ateşten başlayacağım. Hadi koş ateş. Ateş, ateş konuşamadım. Ateş koşunca çok komik oluyor. Hop. Oo, düşüyordum az kalsın. Hop. Ateşte şöyle zıplatalım. Hop. Koşun bakalım. Hayır. Az kalsın suya değiyordu ateş. Aha. Tamamdır. Yeşil suya ikisini de değdirtmemeye özen göstereceğiz. Bir dakika şöyle. Hop. Aha. Tamamdır. Hop şöyle. Tamamdır. Şöyle. Bir dakika, suyu zıplatacağız. Tamam. Hayır. Öldü. Game over dedi. Retry diyoruz. Tamamdır. Şimdi tekrar ateşten şöyle başladım. Tamamdır. Şimdi su da gelsin. Hop. Su girl çok tatlı değil mi? Ne diyorum ben ya? Hop. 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 Tamamdır. Şimdi sıra ateşte. Hop. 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 Aha. Aha. Tamamdır. Şimdi ateş çıkaralım. Su böyle. Heh, tamamdır. Ha, şimdi bir dakika. Şöyle yaptım. Daha sonra böyle zıpladım. Ardından da böyle. Heh. Tamamdır. Ee, ateş şöyle kalsın. Çok iyi. Hop. Şöyle zıpladık. Tamamdır. E, ateş pardon. Pardon arkadaşlar, benim hatam. E, tamamdır. Ateş sen de gel bakalım. Tamamdır. Ateş de geldi. Hop. Tamamdır. Hop. Hop. Şöyle zıplatalım onları. Hop. Tamamdır. Bir dakika, yanlış oldu. Arkadaşlar kontrolleri karıştırıyorum. Kusura bakmayın. Hop. Şöyle. Hatta durun, ben bir ayar yapacağım. Ayarlar. Bir oyuncu. Heh, tamamdır. Resume. Resume. Heh, tamamdır. Şöyle zıpladım. Hop. Hop, tamamdır. Şimdi ateşi nasıl kontrol edeceğim? He, buradaki aşağıdaki o şeyle, tamam. Anladım, tamam.
Ha, bir dakika on saniye olmadı. E, turuncuyla tamamladık. Kapa reklamı. Reklam çıktı. Ha. Tamamdır. New diyoruz. Bu arada internet kapalı değil mi? Ha, iyi. Aman reklam çıkmasın, telif yeriz. Bir dakika şöyle. Daha sonra böyle zıpladım. Hop. Glink glink. Şimdi şimdi ateş olacağız. Glink glink. Hop. Şöyle. Şöyle. Hop, tamamdır. Şimdi sıra suda. Hadi bakalım su. Sıra sende. Ay. Su düştü arkadaşlar. Aa, yeter. Yeter yeter. Harbiden yeter ha. Heh, tamamdır. Glink glink. Şimdi sıra ateşte. Tamamdır, şöyle zıpla. Aha arkadaşlar bakın burası sıkıntılı. Burası işte sıkıntı. Ay. Ben size ne dedim? Burası sıkıntı dedim. Retry. Retry dedim arkadaşlar. Şimdi hop. Glink glink. Şöyle zıp ya zıplamıyor bu ya. Arkadaşlar bu su çok tembel. Hiç zıplayası yok. Tamam, sıra ateşte. Glink glink. Hayır hayır. Suya değdi ya. Suya değdi ya. İkinci, ikinci bölümde böyle bir şey yaşıyorsak arkadaşlar diğerki bölümlerde ne olacak tahmin bile etmek istemiyorum. Glink glink. Hop. Ha, ya koşmayı bile bilmiyor bu su ya. Bu nasıl bir tembel. Tamamdır, sıra e, ateşte. Hop. Birinci oynamış şey, oynama şekli daha kolaymış. Tamamdır. Şöyle hop, tamamdır. Şimdi sıra suda. Hop. Koş bakalım su. Şimdi ateşe geliyoruz. Ateş yenilmesin ya. Ateş seviyorum ben. En sevdiğim ateş ve su karakteri arkadaşlar benim ateş. Sizinki ne? Ateş mi yoksa su mu, yorumlara yazın. Hayır, hayır. Hayır ne ya? Hayır ne? Hayır ne arkadaşlar? Ben herhalde kafayı üşüttüm. Bu sefer coin falan almayacağım arkadaşlar. Direkt dümdüz gideceğim. Direkt dümdüz gideceğim arkadaşlar. Çok sinirlendim. Çok sinir ettiler beni. Dümdüz gideceğim. Hiç coin falan kasmayacağım. Direkt orayı geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Görecekler. Tamamdır. Sıra suda. Hop. Koş bakalım su. Direkt öyle uğraşacağım. Hiç karakter değişmeyeceğim. Hop. Heh. Tamam bak. Bu olur mesela. Bu kabul edilir bir şey. Şimdi sıra ateşte. Hop. Hmm, şimdi dönüp duruyor bu. Arkadaşlar ne yapacağım? Takıldım böyle.
Aa arkadaşlar bakın ne öğrendim. İki tuşa da aynı anda basınca zıplıyormuş. Hop. Düştü ya. Düştü ya. Arkadaşlar ben reklam izleyip geliyorum. Takipte kalın. Evet arkadaşlar reklam izleyemiyormuşuz. İnterneti kapattım çünkü. O yüzden arkadaşlar böyle devam edeceğiz yani yapacak bir şey yok. Zıpla sen de hop. Hop. Tamamdır. Şimdi sıra ateşte. Hop. Aa hayır. Oh, az kalsın suya değiyordu. Blink blink. Arkadaşlar bu oyun çok biliniyor arkadaşlar. Ben bilgisayarda bile oynuyorum yani. Yalnız arkadaşlar bu aralar bilgisayar bir çalışma üzerinde yani. Bu aralar yani bilgisayarla pek oynayamıyorum. Te, o yüzden mobil oyunlar oynamak zorundayım. Hop. Hop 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 hop. Hayır ya. Hayır ya, çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Tek sözüm bu. Tek sözüm bu. Çabuk çabuk, çok sinirlendim. Hiç geri dönmeyeceğim coin'i almak için. Çok sinirlendim çünkü. Çok sinirlendim. Gerçekten sinirlendim. Hiç coin almak için geri dönmeyeceğim. Koş koş. Geri dönmek yok. Hayır. Geri dönmeyeceğim. Zıpla zıpla. Zıplayın gençler. <laughs> Neyse. Şimdi e, su modunu aldım. Çok sinirlendim. Orası geçilecek. Hayır. Ya ya ben bir dakika. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Bir dakika. Dur bir dakika. Şu an su... Ya aklımdaki bu değil ya. Daha dinlemeyi bile bilmiyorlar bunlar ya. Bunlar daha dinlemeyi bile bilmiyorlar. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi. Aa bir dakika. Ya suya geç. Ee, su tam ateşe değdiği an ben kontrolü e, su tam ateşe değdiği an ben kontrolü ateşe verirsem ne olur? Onu merak ettim. Hop. Evet bir şey olmuyormuş. Peki aynı anda giderlerse ne olur? Peki ben bir dakika şöyle geçelim. Deneyli. Deneyli. Bir dakika. Bakın ikisi de wow oldu. Neyse arkadaşlar artık ölmeyelim. Doğru düzgün oynayalım. Şöyle hop. Tamamdır hop. Hop. Ay. Tamamdır. Şöyle hop. Tamamdır sıra. Ha, karakterlere dokunmak da yeterliymiş. A. Suyu al tekrar suyu al. Su. Heh, tamamdır. Hop. Hop. Zıpladım şöyle. Tamamdır hop. Şimdi sıra suda.
Hop. Şimdi bir... Ay! O ses neydi ya? Ödüm koptu. Arkadaşlar az önce kıtır diye bir ses geldi de. Hop. Yemezler. Hop. Tamamdır. Hop. Bir dakika şöyle. Hop. Hop. Aha! Geçtim. <laughs> Hoyt. Ho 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 hoyt. Gerçekten ho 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 hoyt. Hop. Zıpla şöyle. Oo, yaptım. Yaptım. Çok da iyi yaptım. Uy, düşüyordum az kalsın. Gerçekten e, çok rahatladım. Gerçekten. E, Allah'tan düşmedim. Düşseydim gerçekten çok kötü olacaktı. Aa, erkek ve kız sembolü. Erkek sembolü arkadaşlar şu kırmızı sembol. Kız sembolü de bu. Ben erkek ve kız sembolünü biliyorum. Hop. İşte bir dakika on saniyeyi çok az geciktirdik. Neyse bari. New diyoruz. Üçüncü bölüm. Vay, burası birazcık daha zorlayıcı. Blink blink. Ay. Tamamdır. Blink blink. Daha sonra şöyle. Ay, zıplayamadım bir dakika. Daha sonra şöyle. Şöyle. Bakın. Baksanıza harita ne kadar büyüdü. Neyse şimdi sıra ateşte. Hop. Hop. İşte bu. Hop. Ay, olmadı. Hop. Hop. Bir dakika. Şu, şu coin'i alacağım. Heh, aldım. Tamamdır. Şöyle. Koş şimdi, koş koş. Hop. Daha sonra hop. Tamamdır. Sıra suda. Şimdi şu coin'i aldım. Hop. Ve tamamdır. İşte bu. Aa. kırk beş saniyede de mi yapmak gerekiyordu? Gözünüzü seveyim ne olur. kırk yılın başı bir başardık, o da yine başarısız çıktı ya. Neyse. O iş zor burada. İş, iş burada bayağı zorlaşıyor arkadaşlar. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Hop şu, bir dakika. Bir dakika zıplayamıyorum ha. Ya dur, baştan başlayacağım bir dakika. Retry. Retry. Retry yaptım arkadaşlar. Şöyle suyu, ateşi buraya aldım. Şimdi sıra suda.
Heh. Blink blink diye aldım. Hop. Aldım ne ya? Ha, şimdi bir dakika, sıra ateşte. Bir dakika, su şu anda engel oluyor. Tamam, tekrar ateşe aldık modu. Daha sonra şu bir dakika. Şöyle zıpladık. Tamamdır, su şimdi basabilirsin. Tamamdır. Hop. Aha. E şimdi neyin kilidini açmış oluyoruz? Aşağılarda bir yerde mi kilit açıldı? Neyse ben bilmiyorum ama şöyle bir dakika. Yanlış zıpladım şöyle. Heh. Bir dakika. Sucum rica etsem. Heh. Ha. Bir dakika. Aa! Ya bir dakika. Çık şöyle çık. Sinir. Çık şöyle, benim sinirimi bozma. Heh. Tamamdır. Şimdi ateş şöyle çiçek. Su böyle. Heh. Tamamdır. Hop. Aa, bir dakika. Burada işler biraz karışıyor. Hop. Hop. Hop blink. Eyvah. Blink tamam. Şimdi sıra suda. Hop. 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 Oh, düşüyordum az kalsın. Hop, daha sonra te, şimdi sıra tekrar suda. Hop. İşte bu. Yaptık. Contain. Contain'de, Contain'de devam edelim. Oo, bir sürü yeni bölüm açıldı. Hangisinden başlasam? Arkadaşlar örümcek gibi her yeri sarmışlar ya. Neyse bari. Ha, hepsini tek tek deneyeceğim. Bir dakika, şu an suyla başladık. Tamamdır. Blink. Çok eğlenceli. Biri beni buradan... Heh, tamam, ben kurtuldum bile. Bir dakika, bu ne? Bir de ateşle oynayalım. Ateşle belki bir şeyler bulabiliriz. Hop. Ha. Şimdi böyle yapacağız. Hop. Şöyle sür ateşim. Sür benim aslan ateşim. E, sürmüyor. Takıldı. Evet, bug oldu arkadaşlar. Bug. Hop. Heh, tamamdır, düzelttim. Üstüne bir de ateş binecek. Ve tamamdır. Peki su binerse? Dur bir dakika şöyle. Heh. Tamamdır. Su Su gidemiyor. Su takıldı arkadaşlar. Susadım ama su takıldı.
Ben sana yandım zühtü. Ben sana yandım zühtü. Bir dakika, oyuna tekrar başlıyoruz. Ee, bölümler çok zor. Hatta direkt end diyeceğim. Diğer bir bölüme geçeceğim. Tamamdır. Bir dakika. Şimdi ateş. Ateş gelecek. Bunu yapacak. Sonra su gelecek. Böyle yapacak. Daha sonra ateş böyle yapamayacak. Ama su gidecek. Şöyle yapacak. Yaptı bile. Hop, bir dakika. Bir dakika, şöyle zıpladım. Hop. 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 Tamamdır. Daha sonra su. Çıksana yukarıya su. Aa! Düşüyordum az kalsın. Hop. Su böyle gelecek. Hop. Daha sonra ateş hop. Buradan ateşe hop. Şuradan kardeşim hop. Hop. Bir dakika, suyu aldık mı? Ay. Ay. Ee. Ya hayır ya. Hayır ya. Çok sinir bozucu. Bu oyun çok sinir bozucu arkadaşlar. Hop şöyle. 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 Tamamdır. Daha sonra şöyle. Hop. Hop. Keşke kalbini vermeseydim. Müstesna, müstesna. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz fazla Selena izledim. Yo, bir dakika. Aa, yanlışlıkla end dedim ya. O, bir dakika, o bölüme baştan başla. Heh. Tamam, bir dakika. Bir dakika, ateşe ver. Şu an ateşe verdim yöneticiyi. Şimdi suda. Hop. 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 Şimdi sıra tekrar ateşte. Hop. Keşke kalbini vermeseydim. Müstesna, müstesna. <laughs> Arkadaşlar fazla Selena izlediğim için böyle diyorum yani, takılmayın. Hop. Ay, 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 bana bir şeyler oluyor galiba, bayılacağım arkadaşlar. Az önce ne yaşadık biz ya? Hop. Hop şöyle, şöyle bir dakika, şöyle zıpladım. Hop. Hop. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.